Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Digger Simulator'ın oynanış videosuyla karşınızdayım. Oyuna üçüncü bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere sizlerle birlikte bir olaya girmiştik. Bir gece görevi yapmıştık. Dondurmacının su şebekesine yardımcı olmuştuk. Evet arkadaşlar, ben şu görevleri ufak tefek bitirdim. Bunlar da biliyorsunuz ilk görevler olduğu için küçük cihazlar kullanıyorduk. Ancak ne yapacağız? Sizlerle birlikte bu bölümde büyük bir kepçe kullanmak için ikinci bölüme geçeceğiz arkadaşlar ve olaya gireceğiz. Bakalım başımıza ne gibi takla durumları gelecek. Abi ne iş? Oğlum bunlar... Abi lan bu parkta biraz takla durumları var gibi. Ne iş bunlar, oynuyorlar. Evet, ilginç bir şekilde kepçeler oynuyor abicim. Oynayan kepçeler. Evet, şimdi arkadaşlar tabii ki ben bu kepçeleri de satın aldım. Her birine bin gayme <laughs> verdim. O yüzden ne yapacağız? Şu kepçeyi şurada bırakalım. Ve şu kepçeyi bir alalım arkadaşlar. Olaya girelim. Bakalım başımıza ne gibi takla durumları gelecek. Evet. Abi şunu kaptım. Ve şöyle bir dönüş alacağım ve olaya gireceğiz. Diğer yassı kepçeyle maalesef burayı kazamıyoruz. Onu da anlamış değilim. Evet, şimdi her kepçe her e, projeye maalesef uymuyor arkadaşlar. O yüzden şuradan bir olaya gireceğiz. Abi şöyle biraz geri gel. Şimdi sen şöyle bir kepçeyi uzat kardeşim. Şu şeyi de aç bakalım. Şimdi şöyle bir aşağı indirelim. Evet, biraz daha öne doğru gitsek hiç fena olmayacak. Abi geri gel. Hafiften şuraya verelim. Evet. Yok. Biraz daha geri gel abicim sen. Evet, şimdi buradan bir daldıralım arkadaşlar ve şöyle bir yüklü miktarda toprağımızı alalım. Şimdi arkadaşlar nereye boşaltacağız? Tabii ki şu çizgili alana yükümüzü boşaltacağız abi. Şimdi bir dakika dur taklici. Evet, şöyle bir olaya girelim. Şimdi burayı ne yapacağız? Tabii ki şuradan itibaren kazacağız arkadaşlar. Bir dakika, şöyle bir alayım.
Evet, tamamdır. Çok fazla kazmayacağız burayı anladığım kadarıyla abi. Uzat şuraya bir. Evet, büyük bir kepçe kullanıyoruz bu sefer arkadaşlar. Şimdi şöyle indirelim. Abi ne iş? Bir dakika dur, geri gel. Evet, şuradan olaya giriyoruz. Tekrar bir tane daha alalım. Evet, bu arada işin yüzde onu bitmiş durumda. Şöyle çekelim abi. Biraz daha geri gel ve şöyle daldır. Evet, üstten bir kademe daha alalım. Çok fazla derin olmayacak abi anladığım kadarıyla. Ve şöyle yapalım. Şunu bir boşaltalım şurayı arkadaşlar. Ve şuradan bir kertik daha kapalım mı abi? Evet, kapalım anasını satayım. Tamam, çok fazla burada derine inmeyeceğiz. Yeşil olduğu zaman bırakalım. Yapıştır abi. Evet, nasılız arkadaşlar? Fena gitmiyoruz şu an için. Şimdi geri gel. Şöyle şu üstten de bir koparalım abi. Şöyle kaldır bakalım kardeş. Evet, güzel bir şekilde çalışıyoruz. Şimdi biraz geri çekelim. Aslında biz tam şöyle bir ortalayalım isterseniz. Şöyle yapayım ben. Şurayı bir ortalayalım arkadaşlar. Ondan sonra beyaz noktaları almaya çalışırız. Kap abi. Ne vereyim abime? Evet. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hop, bir saniye dur. Dur lan dur taklacı. Dur lan dur taklacı. Evet tamam, neyse ki şey yaptık. Bu arada biz çok tepe yapıyoruz ya. Biraz toprağı yayalım abicim, yoksa yetmeyecek. Evet, şuradan bir daldıralım. Şöyle bir yukarıdan hafiften, evet şöyle aldık mı bu iş bizi götürür değil mi arkadaşlar? Evet, şöyle yapalım. Şuraya doğru yayarak, yayarak diyorum oğlum, yayarak. Ters tarafa dönme taklacı. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şuradan bir olaya daha giriyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar buradan şurayı, lan bir saniye dur taklacı. Evet, şu arka kısma doğru biraz daha gönderelim. Ve şöyle bir olaya girelim.
Evet, yüklü bir miktarda tekrar aldık. yüzde yirmi altıdayız. Ve bakalım işi güzel bir şekilde bitirebilecek miyiz? Abi şuraya boşaltalım. Yalnız bu olan bize yetmeyecek gibi ya. Abi şimdi. Bir dakika dur lan dur taklacı, ileri doğru git. Şuradan şöyle bir alalım. Evet tamam, çok güzel. Abi çok fazla kazmayacağız. Çok fazla kazmayacağız diyoruz ama biz ileriyi bayağı bir olaya girdik yani. Çok fazla derin kazdık. Kırmızı olaylar açıldı. Abi şöyle bir gelelim. Evet acemiyiz abi, öğreneceğiz. Öğreneceğiz, sıkıntı yok. Şimdi şurayı bir kapalım biz. Ve şuradan olayı boşaltalım. Oğlum yamru yumru oldu yemin ediyorum. Dur. Evet şurayı da bir alalım. Şuradan yukarı doğru kaldıralım. Evet burada bir ufaktan bir ağrı dağı yaptık. Şuraya doğru bir gidelim. Ve şuradan tekrar bir alalım arkadaşlar. Hop bir saniye dur, kalk. Havaya kalk. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şuradan şöyle şurayı da kazmaya çalışıyoruz bakalım abi. Dur. Şöyle dön. Biraz aşağı in. Evet. Gayet güzel oldu. Bu arada işin ne kadarı bitmiş? Yüzde kırk dördü bitmiş arkadaşlar. Evet. Şurayı da alalım. İn aşağı abi, in aşağı. Hadi bekletme bizi. Hop. Hop. Evet, aynen. Bir dakika, yukarı doğru kalk. Şöyle. Evet, Everest'imizi de oluşturduktan <laughs> sonra çöp alanı bayağı bir doldu arkadaşlar. Evet, şöyle yapayım. Abi biz o ileriyi var ya çok pis kazdık ya. Neyse tamam. Yapacak bir şey yok. Evet, üstten üstten alacağız. Çok fazla derine inmeden. Yeşil oldu mu bırakacağız arkadaşlar.
Şöyle bir asortik bir dönüş yapalım arkadaşlar. Şuradan olaya girelim. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Evet, şuradan da güzel bir şekilde olayımıza girdikten sonra biraz geri gelelim. Şimdi şöyle üstten ufak bir dokunuşla kibar kibar, öyle şey gibi değil abi, ilk başta <laughs> yaptığımız gibi öküz gibi daldırmayarak böyle olaya gireceğiz abi. Evet. Çok fazla daldırmamamız lazım. Yoksa yamru yumru bir şey çıkıyor abi ortaya. Evet, şimdi bunu da aldık. Şuraya atabiliriz. Evet, bakalım bize temizlikten ne kadar puan verecek abi. Evet. Şöyle yapalım. yüzde altmış altı ve devam ediyoruz hala. Abi şöyle geri gel bakayım kepçeciğim sen. Şuradan şöyle taklacı kepçemizi indirelim abi. Evet, ufak dokunuşlarla şurayı da alalım. Evet, ne iş abi şimdi? Şurada sıra dağlar oluştu. İşimizin de yüzde altmış dokuzu bitmiş durumda. Şuradan şu köşeyi ben almak istiyorum. Evet, çok güzel. Şuradan şöyle toparlayalım abi. Tamam, güzel oldu. Abi ne iş? Evet, şuraya doğru bir indirelim. Abi çok yamlu yumru bir şey yaptık ya. Vallahi. Neyse, tamam. Ya o ilk kısmı çok kazmışız be. Evet, yani oraya biraz ben de uyuz oldum arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bir yapalım. Neyse, öğreneceğiz. Öğreneceğiz, sıkıntı yok. Biraz daha profesyonelleşmeye çalışacağız bakalım. Abi şuradan şöyle alsam, evet, yüzde yetmiş beş bitti ama ben şurayı bir tamamlayacağım abi. Evet, şöyle bir geri gelelim. Geri gel kardeşim, geri gel, hadi bakayım. Taklacı. Evet, gördüğünüz gibi kepçemiz de kirlendi şu an çalıştığımız için. Ha, bu da küçük ama güzel bir detay. Yani böyle bir oyun için gayet güzel bir olay olmuş. Evet, bir dakika. Lan dur oğlum, dur taklacı. Evet, şimdi şunu da şöyle bir alalım. Şöyle bir itelim. Şu köşeye bırakalım. Hop, bir saniye. Evet, tamamdır.
Şimdi abicim şuraya doğru indirsem ne olur? Evet, tam böyle daldırmadan ucundan alacakmışız abi biz bunu. Evet, biraz sıkıntı oldu ama neyse arkadaşlar. Olacak o kadar. Evet şimdi. Abi yalnız var ya, biz bunları böyle Ağrı Dağı gibi dizdik. Yer kalmadı. Aslında biz bunları az bir sonraki bölümlerde ne yapalım? Öyle şey yapalım arkadaşlar. Yayalım yayalım. Yani toprağa yaymamız lazım. Hep üst üste koyuyoruz. Böyle bir şey çıkıyor abi ortaya. Evet, şurayı da maalesef fazla kazmışız. Evet, şöyle bir dön bakalım sen abicim. Üstten şunu da alalım. Ve şunu da atalım arkadaşlar. Şu kertiği de alayım ben abi şuradan. Şu beyaz noktalar. Evet, bir dakika diyor. Geri gel. Geri gel. Evet. Gel abi. Hop. Evet. Gayet güzel oldu. Ve şöyle yapalım. Bunu da boşalttıktan sonra ne yapalım arkadaşlar? Olaya bir girelim. Bakalım nasıl olmuş. <laughs> Evet. Eh yani. Gerçi derinlik falan önemli abi, önemli ya. Bu ilk kısmı biliyorsunuz. Bayağı bir derin kazdık. O yüzden sıkıntı oldu. Neyse abi, adamlar betonu döktüler buraya. Sıkıntı yok. Abi şimdi hatalı kazıldı. Kabul ediyorum kardeşim. Haklısınız. Yalnız ne diyor? on beş dakikadan az sürede yapıldı diyor. Belirtilen moloz alanında veya kamyona yapıldı diyor. Şu an için kamyonlarımız yok. O yüzden sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Yani kamyonu boşaltmamız gerekiyor. Şimdi abi herhangi bir görev açılmış mı ona bakacağım. Hmm. Evet. Alanı temizleme demiş. Yalnız bunun için arkadaşlar kepçemiz yok. Şöyle yapalım. Bir bakalım hemen sizlerle birlikte bir mağazayı gezelim. Muhtemelen deneyim puanı isteyecek benden. Biz de böyle takla gibi kazdığımız için deneyim puanımız yok. Evet, en son bunu aldım ben arkadaşlar video harici. Bununla oynayabilmek için. Şimdi o bunu da alabiliyor muyuz ya? Ne iş abi? Hop. Satın al bakayım abi. Evet, bir tane de şöyle güzel taklacı bir kamyonumuz olsun. Ve abicim nasıl yapacağız şimdi? Artık kamyonu boşaltabileceğiz. Abi ne diyor? Çocuk parkı inşa edin. Hmm, evet. Bir bakalım hemen neymiş abi. Bir olaya girelim bakalım abicim.
Ya da çok takla bir şeyse bir sonraki bölüme de bırakabilirim. Hemen bir bakalım abi. Neymiş? Abi. Oo, evet, çok güzel. Arkadaşlar, bu bölümde hem kamyon kullanacağız, taklacı kamyonumuzu, hem de taklacı kepçemizi kullanacağız. Arkadaşlar, ne yapalım? Bunu dilerseniz bir sonraki bölüme bırakalım. Hem siz de böyle kamyonlu kepçeli bir bölüm görmüş olursunuz bir sonraki bölümde arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.